Merhaba arkadaşlar, temin numarası sekiz doğrusal hareket aparatının e, komple resmini yapacağız. Şimdi buradan hemen yeni dedim. Buradan daha önce hazırlamış olduğum anteti, montaj resmi anteti A dört ikiyi seçiyorum. Palet, şurayı kapatıp paleti gösterden klasörü buradan seçeceğim. Masa üstünde montaj resmini arayacağım. Evet, burada montaj resmi burada. Bunu çağırıyorum. Şimdi burada gelen menüde, şimdi gelecek biraz sonra. Ön, sağ, üst var. Biz bunu ön görünüşünü seçeceğiz buradan. Şuradaki ön görünüşü almam lazım. Bıraktım. Hemen sol üst tarafa izometrik iki tane görünüşünü çıkaracağım. Bir tane daha çıkaralım. Çünkü bir tanesi küçük görünmez çizgi olacak. Bir tanesi ana temalı olan bizde olacak. Yani bizim istediğimiz bütün numaralandırma orada yapacağız. Çalışma sayfasını bir bölü bir yaptım. Bunu ise küçük olduğu için bunun ölçeğini bir bölü iki yapıyorum. Tel kafesi olsun, pardon, görünmez çizgileri aktif hale getirdim. Şöyle sağa doğru bıraktım. Devam edelim. Gön-, görünüşünü siliyorum delete klavyeden. Bunu seçtim. Bunu şöyle biraz ortalayalım. Bunu hemen katı model görüntüsünü getirmek için şuraya tıkladım. Görünümü değiştirdim. Burada bir sıkıntım var. Nedeni şu. Bunu balon ya da numaralandırma verirken bunu görmemiz açısından hemen montaja geçelim. Biraz da onu kaydıralım. Şimdi montaj resimdeyim. Şunu tuttum. Şöyle biraz daha kaydırdım. Biraz daha yukarı yukarı. Evet. Şöyle gözükebilir. Şöyle. Şimdi bunu kayıt tuşuna basıyorum. Evet dedim. Bunu kapatıyorum şimdi. Hemen benim teknik resim klasörüm içi değişecek. Bunu isterseniz bekleyin, isterseniz beklemeyebilirsiniz. Çarpı olarak da kapatabilirsiniz. Şimdi burası şu anda benim hazır. Şimdi yapmam gereken işlem şu. Bunu iki katını denesek olur mu diye. Yani bunun ölçeğini iki kat olarak iki bölü bir çok büyük oluyor. Tekrar bir bölü bire getirebiliriz. Demek ki bir bölü birden çalışacağız. Say-, çalışma sayfa düzeninde bir bölü bir ölçeğine getirelim bu arada. Şimdi malzeme listesini çıkarabiliriz buradan. Bunu seçiyorum. Tablodan malzeme listesi tekrar seçeyim. Şimdi aktif oldu. Onay verdim. Hemen tablom aşağıda oluştu. Şimdi bunu da bunu parça listesi tablosuna çevireceğiz ama ondan önce birkaç tane ayarlarını yapmamız lazım. Şimdi malzeme listesinin şurada gördüğünüz başlıkları, pardon, yani şöyle seçiyoruz. Hemen alt kısma çevirdim. Çünkü parça listesi anteti bu şekilde olacak. Şunu da biraz yukarı çıkartayım. Şimdi burada numaralandırmalar, öğe numarası aslında bize parça numarası olarak geçecek. Buna göre benzetmem lazım. Şimdi milin mesela numarası bir, burada beş geçiyor. Değiştireyim mi diye soru soruyor. İsterseniz bir daha göstermeye tıklayıp bir daha göstermeyebilirsiniz. Ama ben öyle bir şey yapmayacağım. Siz yapabilirsiniz. Buradan sırasıyla tırtıl tambur. Hepsinin numaralarına gireceğim.
Şimdi şurada bir tezatlık gibi gözükse de montaj resmini eğer yaptıysak orada zaten anlattık. Ee, burada parça numarası sekiz tane var ama burada on bir tane var. Biz ne yaptık orada? Kendimiz, kendimiz doğaçlama, yani bir şey görmeden bizim bu montaj resmimize uygun cıvatalar seçip buralara ilave ettik. Yani nasıl standartlardan cıvatalar elde edilir, kendimiz nasıl yapabiliriz? Onun hakkında uygulama yapmıştık. Onun için burada on bir tane bizim neyimiz var? Parçamız var. Şimdi burada devam ediyorum bu arada. Disk kısmını işte numaralandırmaya. Şuradan bakıp mesela alt numara hangisi ise gelip üstüne tıklayıp iki kere numarasını veriyorum. Şimdi burada e, normal bize teknik resim bilgisi olarak verildi. P I M'in standardı verildi ama P I M biz standart yapmadık. Biz kendimiz yapacağız gibi düşündük. Sonuçta burada kullanılan komple detay, detay resimleri bu ürünün üretilmesinde ve montajı yapılmasında kullanılacağı için e, biz P I M'i kendimiz üretmek istedik. Eğer kendiniz üretmeyeceksiniz, eğer standart alacaksınız, standart I S O kodları ya da D I N kodları, artık hangi standartlar size göre uygunsa onları kullanabilirsiniz. Bu arada bizim burada hepsini seçiyorum. Bitti benim şu anda. Sıralayacağım bunları. Numaraya göre sıralanması lazım. Bakın bir hata çıktı. Temin dokuz, on, on birler vardı. Bunlar iptal oldu. iki, üç, dört oldu. Bunları değiştirmem gerekiyor. Yani böyle bir sıralama hatasıyla karşılaşabilirsiniz. Bazen oluyor bu. Tekrar sıralayayım bakın. Yani belki hata ondan olmuştur. Tamam dedim. Bakın numaraların gene isimleri değişti. Çünkü niye? Program kendi kendine bunları numaralandırdığı için biz ise müdahale ettik. O müdahale etmediklerimiz kendine göre numara atıyor kendine. Bunları değiştirmemiz gerekiyor. Evet dedim. Bunları da hepsini biz kendimiz elde değiştirelim. on bir. İsterseniz değiştirmeyebilirsiniz. Sonuçta benim amacım burada bu sıralamayı da değiştirebildiğinizi bilmeniz. Tekrar sıraladım bakın. Tekrar gördüğünüz gibi o siyahlar, yani biz elle girmediklerimiz kendi program otomatikman bir sıralamaya koyuyor ama bizde çakışma meydana geliyor. Biz bunların hepsini tek tek elle girelim. Şimdi bunu silelim. dokuz olsun bu. En son ise bizde bu on kalmıştı. Buna da gelelim. Silip de on yazalım klavyeden. Bu da tamam. Bunların hepsini tekrar seçelim. Sağa tıkladım. Şimdi sırala dedim. Bir daha tamam diyorum şimdi. Bakın gene düzgün olmadı. Niye? Sırala dedim. Şurada sayısal var. Evet. Sayı numaraya göre. Şimdi numaralamam düzgün oldu. Burayı düzelttik şimdi. Burada bir sıkıntımız kalmadı. Bunlar bitti. Şimdi bunları şuradan hemen tekrar parça listesi antetini görmek için doksan yediye geçtim. İlk başta sayı var. Yani şu miktar dedi sayı. Bunun üzerine iki kere tıkladım. Bunu seçtim. Bağlantı kur diyorum. Özellik adından buradan sayıyı bulacağım. Sayı dedim. Direkt yazı değişti.
Şurada herhalde miktarı silmeyi unutmuşuz. Evet, şunu gelip silelim. Şimdi sildim. Şöyle boş bir yere tıkladığınız zaman düzelme oldu. Bunu tutup en başta bu çünkü parça listesi antetinde bunu en başa getirdim. İkinci olarak ise şunu genişliğini yapalım. Sütun genişliğini on milimetre genişliği bu sayı kısmını. Daha yazı karakterlerine geçmediğimiz sayı biraz büyük geldi, alta bıraktı. Şunu yukarı çıkalım. Onları daha sonra düzenleyeceğiz hepsini. iki numara ne? Açıklama, adı ve açıklamalar. Bunu seçiyorum. Bağlantı kur diyorum. Özellik adından adı ve açıklamaları seçiyorum. Tamam diyorum. Peki bunlar niye burada hazır? Antetli kısmı hazırlarken bunları sabitlemiştik bu arada. Bunu da aldım. İkinci kısma getirdim. Bunun da ne yapıyorum? Sağa tıkladım. Biçimlendirmeden sütun genişliğini, bunun kaçtı? yetmiş milimetre. Bunu da girdim. Bu da tamam. Şimdi resim ve resim numarası ve standart numarasını, bunların diğer özelliklerine girmemiz de gerekiyordu. Ne zaman? Katı modellerine yapıldığı zaman. Şimdi buradan özelliklerden şuradan hepsini kopyalamam gerekiyor. Ben bunu katı model yaparken kontrol C yapıyoruz buraya. Tamam dedik. Montajı açacağım. Tabii biz bunu çizerken bu özelliklere girmedik. Şimdi gireceğiz bunlara. Hemen buradan gene benim numaraya göre yapalım. Bir numara mili. İlk başta mili. Mili açalım katı modelini buradan. Hemen buradan ilk önce özellik yerine malzeme özelliğini girelim. Şuradan ne yapalım? on altmış alışım. Hemen şuradan dosya, özellikler. Burayı seçip kontrol V yapıyorum. Yani bütün hepsini yapıştırdım. Şimdi burada bana lazım olan resim numarası. Burada sekizinci temrin bu. iki bin yirmi sekizinci temrin sıfır sekiz kaçıncı parça sıfır bir. Bunu girdim. Bana sayı gerekli mi? Sayı gerekli yok. Bunu seçip delete'le siliyorum. Adı ve açıklamalara gerek yok. Siliyorum. Resim numarasına gerek var. Şimdi bazısı detay resimde kullanacak, bazısı komple resimlerde kullanacağı için iki tane farklı numara var. Parça numarasına gerek. Malzeme için önemli. Buraya malzeme diyorum. Açıklamaları siliyorum. Gereç kısmında detay resimleri için gerekli. Bunu da tamam dedim. Bu, bu işlem de tamam. Şimdi bunların hepsini tekrar kontrol yapıyorum. Kontrol C yapıyorum. Kopyalıyorum. Niye? Bir daha bunları silmekle uğraşmayayım diye. Şimdi bu yaptığım özellikleri kayıt yapıyorum. Kapattım bunu buradan. Buradan kapattım. Bunları da aynı işlemleri yapıyorum. İlk önce malzeme özelliğini giriyorum. on altmış alışım. Dosya, özellikler. Tekrar kontrol V. Kontrol V ne demek? Kop, yapıştır demek. Kontrol C kopya. Bunun sadece numaralarını değiştiriyorum. Bu ikinci parça çünkü benim. Burası da ikinci parça.
Tamam dedim. Şimdi bunu da kaydettim. Bunları numara sırasına göre teker teker hepsini ne yapıyorum? E, malzeme özelliği giriyorum. Numarasını, resim numaralarını değiştiriyorum. Şimdi devam edelim üç numarada. Hemen bunu da aynı şekilde malzeme özelliği girdim. Hemen ne yapıyorum? Özellikler Kontrol V diyorum. Yapıştır. Hemen numarasını bunun üç numara yapacağım. Bu arada malzeme dediğimiz sistemde ne malzeme özelliği varsa otomatikman geliyor. Hepsini bin altmış yaptığım için ilerleyen zamanlarda bu malzemeleri detaylı gireceğiz. Şu anda böylesine giriyorum. Tam birebir değil yani. Mantıklı, çok mantıklı, çok mantıklı değil yani bazı özellikler, malzeme özellikleri kullanılmaz bazı şekilde ama öğrenmek açısından ilk etaplarda bunu bu şekilde basit şekilde getiriyorum. Ondan sonra ise diğer parçalarda daha detaylı malzeme özelliklerini göstereceğim. Şimdi kontrol V ile aynı şekilde devam edip numaralarını ne yaptım? Bu dört pimdi zaten. Şimdi diyeceksiniz ki burada düşüneceğiniz şey şudur. Standart olanları ne yapacağız? Standart numaraları numaralandırma vermiyoruz. Yani yirmi sıfır sekiz sıfır bir diye bir numaralandırma vermiyoruz. Onların zaten standart numarası var. Yani I S O standardı kaçsa onu yazacağız oraya. Yani yirmi sıfır sekiz sıfır bir olmayacak. E, detay resimleri de çizilmeyecek. Çünkü standart parça bunlar. Onun için biz e, sadece çizimi yapılı, imalat yapılacak parçalara numaralandırma veriyoruz. Standartlara numara, standart numarası geçerli oluyor. Zaten resim numarası standart numarası diye başlık onun için var. Parça listesi antetinde. Bu arada bu da tamam. Şimdi geldik alt plakaya, altı numaralı parçaya. on dokuz klasörü açtım katı modelini. Malzeme özelliklerinden bin altmışı seçtim tekrar. Şuradan tekrar özellikler, kontrol V. Şimdi bunlar aslında şunu şöyle yapılıyor. E, katı modelleri yapıldıktan sonra bu özelliklere girebilirsiniz. Biz ama o zaman girmedik. Niye? E, çünkü daha karmaşık olacaktı. E, şimdi girmemiz öğrenmeniz açısından bunun için bu şekilde yapmaya çalıştık. Tek tek onun için uğraşıyoruz. Şu anda hareketli parçayı yapıyorum. Burada gene malzeme özelliği, dosya özelliklerinden kontrol V yapıyorum. Sadece numarasını değiştiriyorum. Burayı şu anda silip yedi numara yaptım. Burayı da yedi numara yaptım. Tamam dedim. Bunu da kayıt yap-, yaptım. Bunu da kapattım. En son parça olarak ise sekiz numaralı parça malzeme özelliği tekrar bin altmış. Buradan dosya özellikler kontrol V yapıyorum tekrar. Numarası bunun sekiz olacak. Burayı sildim. sekiz yaptım. Burayı da sekiz yaptım. Tamam dedim şimdi. Kayıt tuşuna bastım.
En son en son bizim montaja da dosya özelliği girmemiz lazım. Bunu da kapatalım. Şöyle şuraya geldim. Dosya özellikler. Kontrol V yaptım. Bunda da silmemiz gereken bazı şeyler var. Gereç kısmı, malzeme kısmını siliyorum. Resim numarası da sıfır sıfır olacak. Şurası sıfır sıfır olacak. Başka bir şeyimiz var mı? Yok. Tamam dedim. Bunu da kaydettim. Şimdi kapatıyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra şu alttakilerin farkındayız. İsimler falan değişti. Şimdi ise burada parça listesine ilave edeceğimiz şeylere bakalım. doksan yedinci sayfaya gelelim. Resim numarası, standart numarası ekleyeceğim şimdi buraya. Bunu kapatalım. Şimdi bunu üçüncü olan resim numarası, standart numarası. Bunu şöyle pardon şöyle seçtim. Sağa tıkladım. Buradan ekle. Sağ sütuna ekle. Ne ekleyeyim? Özellik adından buradan resim numarası, standart numarası dediğim zaman bakın otomatikman hepsi geldi. Bütün numaralara geldi. Ben şimdi bunu seçip sağa tıklayıp biçimlendir sütun genişliği gireceğim. Burası standarda göre otuz beş milimetre yazdım. Bu tamam. Şimdi bunların ise isimlerini yazmam gerekiyor standartların. Cıvata ise cıvata, somunsa somun, neyse. Buradaki kodları gördüğünüz I S O kodları, D I N kodları, Alman standardı, uluslararası standartlarını resim numarası standart numarası olan yere yazmam lazım. Şimdi şöyle bakın, bunlar ne olduğunu öğren. Bakın bu cıvata. Bu da cıvata ama tespit civatası. Şunların hepsi cıvata. Alyan başlı cıvata. Cıvata diye de yazabilirsiniz hepsine. İsimlerini de yazabilirsiniz. Tespit vidası, şu vidası, bu vidası diye. Bunları görmek açısından diyorum. Hani katı modellerini şöyle görebilirsiniz. İlk başta bunu yapmanız gereken şey iki kere tıklayıp evet deyip bunların hepsini kopyalayacaksınız. Şurayı. Kontrol C yapabilirsiniz. Gelip buraya şu kısma evet Kontrol V ile de yapıştırabilirsiniz şu şekilde. Bunu yaptık. Bunun hepsini şu şeylerini değiştirmek isterseniz bakın burası şu anda aktif değil. Hepsini seçerek e, puntasını şunu bunu değiştirebilirsiniz. Şimdi biz bunları ilk etapta bu standartları şu e, gerçek olması gereken resim numarası standart yerine yapıştıralım. Bunu da yapıştırdım. Şimdi en son şu kaldı herhalde. Evet dedim. Onu da seçtim. Onu da kopyaladım. Kontrol C ile buraya geldim. Evet dedim. Kontrol V ile Kontrol V yapıştırdım. Şimdi bunları ne yapacağız? Şunların isimlerini yazacağız. Bu mesela ne olacak? Biz şunu öğrenmiş olalım. Bu civata. Civata ama standardı bu. Bu standarda göre kaç tane alması lazım? İki tane. Bunu da silelim. Pardon. Bunun üstüne iki kere tıklayalım. Bunu da silelim. Bu da civata.
Bunu da silelim. Bunu da civata. Hepsini civata yapalım. Şimdi standartları bu isimlerini yazdık. Bunu kapatabiliriz. Yani şu kısmı kapatalım. Yani katı modellerini gösteren kısmı. Tamam. Şimdi devam edelim buradan. Sonra ne var burada? Parça numarası. Şu Ö numarasını seçip şunu komple seçip ismini değiştireceğiz. Bağlantı kur diyoruz. Nedir bunun adı? Parça numarası. Evet şu. Tamam dedim. Bu da tamam. Şöyle bıraktım. Üstüne geldim. Şimdi biçim yapacağım. Biçimlendirme. Sütun genişliğini yazacağım. Sütun genişliği bunun on beş milimetre yazdım. En son bundan sonra pardon en son değil, bundan sonra sağa tıkladım. Ekle. Malzeme eklemem lazım. Ekle. Sağ sütun. Özellik malzeme. Bakın otomatikman girmiş olduğunuz malzemeler de geliyor buradan. Tabi tablo biraz daha şunu bir genişletelim. Biçimlendirmeden. Sağ tıkladım. Biçimlendirme. Sütun genişliği. Kaçmış orası? yirmi beş milimetre. Bunu da yaptım. Şöyle tabloyu yukarı doğru taşıyalım. Ya da şu sağ tarafa da boşluğa da bırakabilirim. Daha iyi görün diye yapılan işlemleri. Şimdi en son bu açıklama kısmı. Şunu seçtim. Şöyle. Bağlantı kur. Özellik adı. Buradan açıklamaları seçiyorum. Açıklamalar. Evet şurada açıklamalar. Tamam dedim. Şimdi bu açıklama kısmına bazı şeyler yazabilirsiniz mesela. Şunu da genişliğini biçimlendirmeden genişliğini girelim. Kaçmış burası? otuz milimetre. Bu da tamam. Bunu komple seçtim. Şuradan hemen yazı karakterini seçeyim. Arial yapacağım yazı karakterini. Puntasını da gireceğim. Arial. Bütün yazılar Arial olsun. Punto on olsun. İtalik olsun. Bazıları değişmemiş olabilir. Bazen değişmiyor. Üstüne tıklayıp bir daha yapabiliriz. Mesela şurada sütun yüksekliğini, sıra yüksekliğini on milimetre bu alttaki yazılar. Şunların hepsi ise şu gördüğünüz şu başlıklar dışındakinin hepsinde sağ tıkladım. Biçimlendirme, sıra yüksekliği hepsinin beş milimetre. Bakın beş yazdım. Bazıları olmayacak. Nedeni niye? Çünkü yazılar büyük gelmiş olabilir orada. Bakın beş milimetreyi tamam dedim. Bakın olmuyor. Bazıları için hata veriyor. Bunların sebepleri ne? Onlara bakalım. Şimdi birincisi bakın sadece şu kısımlar sığ, sığabilecek yerlere sıra yüksekliğini beş yapalım. Bakın burası oldu. Niye? Yazı karakterleri bunun içerisinde yeterli olarak boşluk bulduğu için bu oldu. Ama yukarıdakiler olmadı. Bunların standart numaraları biraz uzun olduğu için ve karakterleri değişmedi. İlk önce ben bunu buraya sığdırayım. Anket kısmının üstüne getireyim. Şimdi böyle daha güzel oldu. Şimdi bunları tek tek müdahale edebilirim. Bunu seçtim. Bakın gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi on iki punta burası. Ben buradakileri değiştirebilirim. Bakın. İçine tıklayınca on iki punta olduğunu görüyorsunuz. Hemen bunu Arial yapıyorum.
Standartı kopyala yapıştırdan da olabilir. Bundan dolayı da sekiz milimetre yaparsam sığma ihtimali var. Yani bir buçuk milimetreden küçük olmayacak yazılar. Zaten puntanın yanında, on puntanın yanında kaç milimetre yükseklikte olduğunu bakın şimdi şurayı değiş sekiz yaptığım zaman iki virgül sıfır beş zaten milimetre olduğu gözüküyor. bir buçuğun altına düşmemesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi bunu da Arial yapıyorum. Böyle de düzenlemeleri yaptım. Şimdi bunları tekrar deneyeceğim. Şunları yani şöyle söyleyeyim. Bu cıvataların tamam. Bunlarda bir sıkıntım yok benim. Yani yazılarda. Bunu seçtim. Tekrar sağ tıkladım. Biçimlendirme, sıra yüksekliği. Bunu beş yaptım. Bakın şu anda biri dışında hepsi oldu. Onu daha da küçültebilirim. Böyle kalsın şimdilik ya da küçültelim, fark et. İsterseniz küçültün puntasını. Ama şimdi ben onu küçültmeyeceğim. Öyle kalsın. Şimdi bu açıklama kısmına ise biz standart parçaları evet diyorum. Hazır diye yazıyoruz. Hazır alınacak yani. Pardon, büyük küçük oldu. Şunu silelim. Hazır yazalım büyük harfle ya da küçük harf, büyük harfle başlayalım. Küçük yazalım. Hazır. Bunu kontrol C ile kopyalayayım. Bu da hazır. Evet, hazır alınacak bunlar. Evet, bu da hazır alınacak. Açıklama kısmına hazır diye bunları kontrol V ile de yapıştırdım. Hazır şekilde yaptım. Antetim bitti. Buradaki antetim. Şimdi bunun başka bir özelliği varsa evet var. Çünkü antet kalınlıkları yapacağım. Şimdi seçiyorum bunu. Sol menüden. Şuraya alt tarafa köşeye sabit ediyorum. Ayrıca bunların kalınlıkları sıfır nokta beş olacak. Çizgi kalınlıkları. sıfır nokta beş milimetre yaptım. Bunu da onayladım. Şimdi benim sayfa biçimi düzenlemeden benim antetin rengi, dış rengini katmanı değiştir. Rengini değiştireceğim. Siyah yapacağım. Çünkü hepsi bir olsun diye. Bu da tamam. Düzenden çıktım. Gördüğünüz gibi bu işlem tamam oldu. Şimdi bu işlemler bittiğine göre ben artık numaralandırmalarımı yapabilirim. Yani balonları yapabilirim. Şimdi burada hemen gelip balona tıkladım. Kendim yapacağım. Burada önemli noktası şu. Eğer kenarını seç-, seçerseniz çizgi yapar, alanı seçerseniz nokta yapar. Bakın şu anda nokta bunlar. Bir de sensörlerle bunlar alt alt olması lazım. Belli bir mantalitesi olması lazım. Ya sağ tarafta toplanacak, ya sol tarafta, ya üstte ya altta ya da etrafında toplanması lazım. Ben burada sıra sıraya bütün hepsini bir yerde toplamaya çalışıyorum. Biraz daha farklı yapıyorum diğerine göre. Bakın burada üç numarayı bulduk. Şöyle, evet. Bu da tamam, bu sıralama iyi oldu.
bir, iki, üç, altı, on oldu. Şurayı şöyle bırakalım. sekiz. Şunu şöyle şöyle bırakabilirim. dokuz. Şunu da şöyle yedi. Tek tek bütün hepsini gördüğünüz gibi seçip yapıyorum. Eğer kenarını seçerseniz uçtaki nokta yerine ok işareti gelecek. Başka bir yerimiz var mı? Ya da bunların hepsini böyle hızlı hızlı balon yapıp sonra düzenleme de yapabilirsiniz. Öyle bir imkanınız daha var. Yani ilk yaparken değil. Şuradan da ben numaralandırma yapmak zorundayım. Bazılarını çünkü göremeyeceğim. on bir numarayı mesela buradan görüyorum. Onun için zaten o e, görünmez çizgileri göstermek amacıyla yaptım. Onay verdim. Şimdi düzenlemeye bakın yapabiliyorum böyle bu şekilde. Buraya getirdim. Şöyle yaptım. Onay verdim. Şöyle bitti herhalde. Hepsini yapmış olduk. Bitti, evet. Bunu da böyle getirdim. Bakıyorum bir hatam var mı? Numaralarını sayıyorum. Eksiğim var mı diye. Şu anda yok gibi. Tamam o zaman. Bu da bitti. Şimdi bunu yaptıktan sonra kaydete tıkladım. Tümünü kaydet. Evet, görünümleri kaydet. Özellikleri kaydet. Biraz bekleyebilirsiniz. Masa üstüne geldim. Bunu direkt kaydediyorum. Baktığım zaman doğrusal hareket aparatının komple resmini gördüğünüz gibi tamamlamış olduk.